Yerli fix olarak da.
Vay!
Çok karizmatik ama.
Çok karizmatik ha.
Yani sakal yapmışsın neredeyse yavrum.
Şekerim çıkalım miau.
Şimdi gelelim son karakterimiz Ağda.
Alda.
Birazcık Ağda'dan bahset.
Ağda'yı nerede kurtardılar arkadaşlar?
Kartika mıydı?
Hindistan'da
Hindistan'da.
Pers asıllı.
ve kocası için kurban, aslında kurban edilmeye gönüllüymüş gibi lanse edilmesine rağmen kurban edilmek istemeyen,
Paso uyuşturuyorlardı onu.
evet, paso afyonla bilmem neyle uyuşturuyorlar. Prensesi kurtarıyorlar ve en sonunda Pop'la bir aşkla evleniyor.
Evleniyor. Bir de burada önemli olan erkek ağırlıklı bir romana bir dişilik katar Ağda.
Evet. Shirley MacLaine.
Yine Paco Dize Shirley MacLaine esasında oynamıştı.
Adam ya.
Ben de merak ettim yani.
Yerli olarak da Nurgül Yeşilçay.
Sadece göz rengi nedeniyle seçtim yani.
Sen kimleri seçtin?
Evet, ben Auda için ünlü bir Hintli şarkıcıyı seçtim.
Hintli, evet.
Görmüşsünüzdür belki.
Ay şey mi? Aynı resmi bulmuş.
Öyle mi? Altın çevirsen de çok ünlü oynayan bir kız.
Bu Bollywood'da çok oynayan bir kızı. Arzu Monan'ı da yerli versiyonumuz.
Arzu Monan da Auda'nın yerli versiyonu.
Gülden ablacığım Angelina Jolie'yi Auda olarak seçmiş.
Evet, bu da çok güzel bir resim.
Yerli olarak da Beren Saat.
Aslında Türkan Şoray'ı düşünmüştüm de sonradan Beren Saat'e çevirdim.
Sen kimleri seçtin?
Benim yabancıda çok beğendiğim bir kadın Ashley Judd.
Ha,
Saadet Işıl Aksoy.
Evet.
Üçünü de.
Hint aksanlı konuşmak üzere Salma Hayek. Türk olarak da ben Nesrin Cavadzade'ymiş ismi. Samanyolu dizisi diye bir dizide oynamıştı.
ha, evet.
Ailenin kızı. Hani silüeti çok düzgün. Bir de yakında bir Türk filminde de çıkacak. Onu seçtim.
Sen kimi seçtin?
Ben Ayşe Ray'i seçtim. <laughs> Ayşe Bayla Ray'i.
Ayşe. Evet. Bollywood.
Adı neymiş?
Bollywood, evet.
Ben de öğrenmiş olayım.
Ya bence Aishwarya Rai falan da
Aşvayra.
Ayşe.
olabilir.
Ayşe öyle bir şey.
Ayşe.
Berrak Tüzünataç'ı da seçtim. Aslında şurada Öykü Karayel'i seçecektim. Ama tek bulduğum fotoğrafı türbanlıydı. O da yağlı gözü olduğu için seçemedim ama onu seçmek isterdim.
Olmadı.
Sen kimi seçtin Seyman?
Ben yabancılarda Spartaküs'te oynayan, çünkü 73 yılında çekilen orijinalinde de 79 ya da orada da uzak doğulu bir kız oynamış. Hani oradan esinlenerek Spartaküs'te oynayan Anne Brandt diye birisini seçtim. Yerli versiyonda da Nurgül Yeşilçay.
Nurgül Yeşilçay'ı seçtin.
Gözlerinin rengi ve şekli açısından.
Renginden. Ayşen'cim sen?
Ben yabancıda Alicia Keys, yerlide de Survivor'cı Gizem'i seçtim.
Keys.
Kimi?
Survivor
Survivor hakikaten uyuyor aslında.
Uyuyor aslında.
Ama güzelliğe bakar mısın?
Güzel.
Niye Survivor?
Açlık oranlarından beri hala tabii.
Üçüncü kitaptayım bu arada.
Ben onu okumadım ama.
1, 2'yi okudum, 3'teyim.
Bana bak, Ekrem Bora'yı. Senin kitabında şey var mı? Sayfa
Yok, hayır.
Dedektifim unuttum ben.
Hangisi?
Ekrem Bora'yı seçmiştim bu arada.
Dedektifi. Dedektifi falan. İşte hamilelikten oluyor.
Çok güzel. Hoş görün.
Aysun'cum sen neyi seçtin?
Benimki de Aypra.
Ayça.
Ve of course.
Türkan Şoray.
Türkan Şoray.
Mavi gözlü olmasa da.
Kalbimizde.
Ama Kadir'e o yakışır.
Evet. Sen neyi seçtin Berna?
Kadir'in evet.
Benimki de Angelina Jolie ile Azra.
Jolie. Akın. Güzel. Sen seçtin mi? Bayağı da Harold yani.
Arzum Onan.
Aa.
Arzum Onan.
Ondan sonra yabancıda iki tane seçmeyi düşündüm. Natalie Portman'la Penelope Cruz.
Ayna.
Masum geldiler bana bakışları.
Ev dergisinde.
Elimde onlar vardı.
Sen Yonca kimleri seçtin?
O sayıdaki çekimlerde.
Bir de şunu pardon kim olduğunu bilmiyorum.
Dördüncü.
Sadece beğendim bitti.
Bütün dergileri parçaladım ben Allah aşkına.
Kızım gece yarısı. Allah'tan rüştü yok.